Bazı yeni reklam modelleri var. Tüketicilerin e, bu mağduriyetini gidermek e, ve firmaların e, o tüketicilere ulaşmasını sağlayacak e, yeni reklam modelleri var. İlki Facebook'un e, custom listeleri, yani Facebook özel listeler reklamı. Facebook özel listeler reklamı sayesinde siz mevcut üye listenizi Facebook reklamlarına yükleyerek o kişilerin e-posta, telefon ve kişi adından Facebook'un otomatik olarak onların Facebook profillerini bulup e, Facebook profillerinde reklam karşısına çıkartmayı seçebiliriz. Böylece rek- kullanıcı reklamla ilgilenmiyorsa tıklamaz ve reklamlar sadece tıklandığında ücretlendirme ger- gerçekleşiyor. Ve tüketicinin istemediği bir reklamla da karşı karşıya da zorla o kişiye o reklamı göstermemiş oluyoruz. O yüzden bu yasal ve e, bu ihtiyacı giderici en büyük e, reklam modellerinden bir tanesi. İkincisi ise Google'ın Gmail reklamları. Gmail reklamları da siz belli bir Gmail kullanıcısına ya da e, hedef kitlenize uyan kişiler için, örnek vereyim, İzmir'de yaşayan şu kişilerden mail almış, e, Gmail adresini otomatik olarak mail reklamı gösterebiliyorsunuz. Bu da e, yasal ve tüketicinin izni olmasına gerek kalmadan kullanabileceğiniz diğer bir reklam modeli.